İki transfer konuştuk. Ve ayrılık iddiaları var Trabzonspor'da. Yunus Mallı'nın takımdan ayrılmak istediğine dair haberler çıktı biliyorsun ki abi. Yunus Mallı takımdan ayrılmak istemiyor. Aktardığın kadarıyla galiba.
Sadece Yunus Mallı değil, Fode Koita da ayrılmak istemiyor.
Evet.
Orayla ilgili biraz sorun yaşayacak Trabzonspor. Aslında sorun demeyelim de oyuncular bu şampiyonluk mücadelesi veren takımın bir parçası olmak istiyor ve kalıp burada mücadele etmek, savaşmak istiyor. Yunus Mallı Fode Koita'dan biraz daha farklı çünkü Yunus Mallı sakatlıkla alakalı değil, performans olarak teknik direktör Abdullah Avcı'yı şu ana kadar memnun edemediği için çok fazla süre şansı bulamadı. Bundan sonraki süreçte Abdullah Avcı'yı ikna edebileceğine inanıyor. Fode Koita ise tamamen sakatlıkla alakalı bir durum.
Hı hı.
O kadar fazla sakatlık yaşıyor ki geride kalan süre içerisinde takımla birlikte çıktığı antrenman sayısı çıkmadığı antrenman sayısının yarısından bile fazladır. Yani %75'inde belki de takımla çalışma şansı bulamadı geride kalan sürede. Bu kadar az süre alan bir oyuncunun, yani maç süresini geçiyorum, antrenmanları dahi söylüyorum.
Evet.
Bu kadar az sürede takımla çalışabilen bir oyuncuya hem talipli çıkması zor olur hem de onun takımda kalma ihtimali biraz düşük olur. Ama Fode Koita ayrılma fikrine çok sıcak bakmıyor. Kalıp mücadele etmek, takıma katkı sağlamak istediğini dile getiriyor. Ama burada tabii kazandığı yüksek rakamlarında bence oldukça fazla etkisi var.
Abi çok teşekkürler. Transferle ilgili Trabzonspor'daki son gelişmeleri senden dinledik. Tekrardan görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Teşekkürler. Değerli futbol severler, Trabzonspor'un gündemini Yunus Emre Sel ile birlikte değerlendirdik. Bir sonraki programlarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.